Hocam hacca veya umreye gitmenin Suudlara para kazandırıp o paranın da İsrail, Amerika gibi İslam düşmanı ülkelere silah olarak gittiğini ve bu silahın da Filistin, Arakan, Doğu Türkistan gibi yerlerdeki kardeşlerimize sıkıldığını, yani kurşun olarak döndüğü söyleniyor. Bu konu hakkındaki görüşünüz nedir?
Evet. Şimdi bu her şeyde karşımıza çıkabilir. Evet. Yahudi ile ticaret caiz midir? Caizdir. Efendimiz yaptı sallallahu aleyhi ve sellem. Yahudiler peygamberimizin kuyusunu kazanlar değil mi? Kazanlar. Münafıkla ticaret caiz mi? Caiz. Münafık kuyusunu kazmadı mı? Kazdı. Bu yani her şeyden çıkabilir. Bunlara karşı adım atmak, ibadetleri bırakmakla, mübarek yerleri bırakmakla olmaz. Şimdi biz böyle dediğimiz zaman zaten insanlar ahir zamanda iyice kendini şaşırmış. Sen onlara Mekke Medine'ye gitme bak böyle oluyor dediğin vakitte sanki ne yapacaklar? Burada durup da İslam'ın gelmesi için Filistin'in güçlenmesini çalışacak mı? Yok. O parayı alacak, gidecek Miami'de harcayacak. <laughs> Yok ben başka Maldivler'de harcayacak. O zaman git bari umre yap diyorsun adama yani. Umre yap. En azından orada temizlik yapan Müslümanlar ehli sünnettir. Ayrıyetten Suud camiasında da hepsi bozuk değil yani. İyi olan insanlar da var. Yani senin orada verdiğin paranın yüzde bilmem beşi Yahudi'ye gidecek diye %95'inde göz ardı edemeyiz. Şu an kullandığımız kredi kartların yüzde bilmem sıfır kaçı hep Yahudi'ye gidiyor. Hepimiz kredi kartı kullanıyoruz mecburen. Nizam onu istiyor yani. Taksit yapacaksın, bir şey alacaksın internetten, kredi kartı istiyor senden. Bunun gibi daha nice şeyler. Yani bizim oralara veya da mübarek yerlere giderken kullandığımız hat Yahudi hattıysa bizim çalışıp hattı Müslüman hattı yapmamız lazım. Yani bir vakit biz de böyle düşündük gitmesek ama insan özlüyor oraları. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir ziyaret edebilsem diye ne şiirler yazmışlar yanık kalpleriyle. Allah bize bu imkanı sunmuş, Yahudi kazanacakmış, kazansın. Ben Resul-i Ekrem'e gideyim dersin. Ama yarın Yahudi Filistin'e vuracakmış. Bizim imanımız orada galayana gelsin ki ayağa kalkalım sen nasıl vuruyorsun diyebilelim. Burada galayana gelsin yani imanımız. Onun için biz gideriz. Ama tabii bunu da ne derler? Hazreti Ömer'in dediği gibi hani Hazreti Ömer radıyallahu teala hacdan sonra fazla kaldığı zaman insanlar develerine vurup hadi memleketinize dermiş. <laughs> Hazreti Ömer radıyallahu teala. Niye böyle yapıyorsunuz ey Ömer? Ya burada fazla kalıp buranın hürmetini unutacaklar diye böyle yapıyorum. Şimdi buraya da çok aşırı gidip hürmetini de kaçıracak şekilde olmasın. Hürmeti kalbinizde, aşkı kalbinizde, Hanefi mezhebindeniz. İmam-ı Azam'ın içtihadı nedir? Oralarda mesela yerleşmek uygun değil görmüş İmam-ı Azam Efendimiz. Neden? Oralara yerleştiğin zaman hürmeti düşüyor kalbinde, aşkı sevgisi düşüyor. Uzaktan olup aşkı şevkiyle hep oraya gitmek daha iyidir demiş. Yani bunu muhafaza edecek şekilde kardeşim olur. Yahudi ile ticaret caizdir. Münafıkla bile yapılmıştır yani. Ama biz bunları yaparken tabii Filistin'e vuruyor bu Yahudiler. Sadece orayla değil. Bizim bugün memleketimizdeki Burger King'ler, McDonald's'lar, bilmem Ariel'ler, bilmem neler, Ariel Sharon'u çıkarttığı şeyler. Bunlar hepsi zaten onlara hizmet ediyor. Biz yani devlet olarak, millet olarak sağlam bir şekilde çalışıp madem bu adamlar bu yolları tutmuşlar, biz bu yolları ondan almaya çalışalım. Kendi hattımızı kuralım yani.
Sultan Abdülhamid Han Cenab-ı Hak Hazretleri gibi ne yapmış? Kendi parasıyla Medine-i Münevvere'ye kadar tren yolunu yapıyor. Tren yolunu üzerinde keçeyi de kendi parasından döşetmiş. Yani böyle hizmetler için çalışalım. Hani Yahudi böyle diyor, Yahudi'ye gidecek, oraya gitmeyelim, şuraya gitmeyelim, oraya gitmeyelim, nereye gidiyorsun? Antalya'ya gidiyor bu sefer, bilmem başka bir yere gidiyor bu sefer. Böyle olmuyor. Yani oraya gitmenin çok çok manaları var. Yahudi'ye karşı savaşacaksak burada da savaşabiliriz yani. Sadece orada değil. Ama hiçbir imkan bulamıyorsak Yahudinin treniyle de hacca gidilir. Bunu, <laughs> İslam buna izin veriyor. Yani şunun altını çizeyim. Şu an elimizdeki telefonlar, internetler, kullandığımız bütün programlar Yahudinin elinden geçiyor. Yani bunları ele almayıp da kalkıp sadece bir haccı ele almak komik bir şey oluyor yani.
Hocam bir sürü oyunlar oynanıyor internet üzerinden. Oyunlarda da karakter ticareti yapılıyor. Oyunun içinde gerçek paraya dönüştürülüyor. Bu ticaret yapılabilir mi diye sormuşlar hocam kardeşler.
Karakter nasıl bir karakter ticareti yapılıyor yani? Adam bir karakter çiziyor sonra onu mu satıyor?
Hocam mesela oyuna giriyor, orada karakterini geliştiriyor. Başka birine o karakteri para karşılığında satıyor. Gelişmiş karakteri. Kendi zaman harcıyor, vakit harcıyor.
Olabilir, bir şey yok onun.
Hocam yaşantımızda sakal, şalvar ve benzeri kisveye en yakınlarımızdan itirazlar oluyor. Bu konuda nasıl tavır almalıyız?
Halim olun, selim olun. Yani böyle gürültücü değil, kavgacı değil ama yolunuzdan asla dönmeyecek şekilde de gözü kara olun. Allahu Ekber. Yani bu benim derim gibidir. Derimi çıkartmam mümkün olmayacağı gibi bu sünnet kıyafetinde çıkartmanın imkan ve ihtimali yoktur. Ama akrabalar geldi, dalga geçiyorlar, gülün, güzel sohbet edin ama sözleri hiç etki yapmasın sizde. Bu sohbetleri yani kavgacı olarak değil, çok aşırıya gidilmediği müddetçe. Yani söz bizde kaldıysa sakin duralım. Bizden büyüklerimize, şeyhlerimize ve peygamberimize haşa giderse gitmez zaten. Müslüman bir toplumdayız. Öyle bir şey olursa o zaman sert tarafımızı gösteririz. Ama şahsımızda kalıyorsa konu, gülelim, şakalaşalım. Şakanın içerisinde de biz doğruları söyleyelim. Orada nerede yanlış düşünüyorlar onları söyleyelim insanlara. Nasipleri varsa sonra anlayacaklardır yani. Biz insanları öyle gördük çünkü. İnsanlar bir şeylerle dalga geçiyorlar, karşı oluyorlar. Biz onları anlatıyoruz. Olur mu canım, olur mu canım diyor mesela. Fakat ikinci konuşmada bakıyorsun o senin söylediklerine cevap hazırlamış. <laughs> Başka bir bozuk cevaplar. Bu sefer onları söylüyorsun. Yani etki bırakıyor insanlarda. Besmele çekip bu şekilde hani diyeceğinizi deyin ama kavga gürültüye gerek yok. Böyle yumuşak bir havada anlatın inşallah. Güzel olur. Ama kalbimizde bunu bilelim yani. Bu elbiseler bizim şu derimizden farkı yok. Bu bizim derimiz. Bunu çıkartma imkanı yok yani. Onların konuşmaları onun için boş. Senin onları dinlemen sadece onlara söylemen gereken nedir onu analiz etmen için, tahlil etmen için, istihraç etmen için yani.